Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hangi parkurdayız? Siz bir tahmin edin. Ben de bu arada bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş? Videomuzu Mehmet Akif beğenmiş. Arda Umut like'ları yapıştırmış videomuza. Nihat videoyu beğenmiş. Ozan like'ları yapıştırmış ve Abdullah videomuzu beğenmiş. Siz de isminizin okunmasını istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bugün neredeyiz? Evet, doğru tahminde bulundunuz. Bugün ikili parkurdayız. Hem buzlu iniş hem havuz parkurundayız bugün. Ve bugün çok güzel arabalarımız var. Arabalara şöyle bir bakın bakalım. Tanıyabilecek misiniz? Evet, doğru tahmin. Tesla ailesi vs Chevrolet ailesi bugün yapacağız arkadaşlar. İki araba ailesi de gerçekten çok güzel. Bir Chevrolet'lere bakalım. Burada Chevrolet Silverado'yu görüyorsunuz. Yanında Chevrolet Camaro bizlerle. Burada Chevrolet Aveo. Yanında ise Chevrolet Cruze bizlerle olacak. 4 tane Chevrolet ailesinin en sevilenleri bir arada. Burada ise Tesla ailesi var. Tesla Model S'i görüyorsunuz. Yanında Tesla Model X var. Burada Tesla Model 3 ve burada ise Tesla Model Y bugün bizlerle arkadaşlar. Arabalar çok güzel, öncelikle onu söyleyebilirim. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. Bakalım bugün ikili parkurda neler yapacaklar. Örümcek başlasın. Siz de bu arada favorininizi belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abi araba çok güzel. Küçük bir araba gördüğünüz gibi. Bakalım hem buzlu iniş hem havuz parkurunda örümcek başarılı olabilecek mi göreceğiz abi. Sol taraftan Chevrolet'ler, sağ taraftan da Tesla'lar gidecek. Haydi bakalım. Atlayış geldi ve şu an için abi parkur aşırı tehlikeli yalnız. Baksanıza. Oy, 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 yavaş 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 yavaş, kaput gitti. Kaput gitti. Önce buzlu inişi bitirmesi lazım kahramanlarımızın. Ardından da havuza atlayabilmesi lazım. İkili parkurları biliyorsunuz abi. Zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor. Şu an örümcek abi çok fena takla. Bunun sonu bayağı sıkıntıya gidecek gibi gözüküyor. Örümcek toparlaması lazım. Abi geri geri çok fena gidiyor. Düzeldi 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 ama abi çok sıkıntı bir parkur. İnanılmaz tehlikeli. Örümcek devam ediyor. Bir atlayış. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Acaba buzlu iniş parkurunu tamamlayabilecek mi göreceğiz. Ama şu an yani gidişata bakarsak güzel gittiğini görebiliyorum diyecektim ki bu taklanın sonu sanırım kötü olacak gibi gözüküyor. Kurtulması lazım.
Örümcek. Yapma bunu be abi ya. Yine diskalifiye, yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chevrolet Aveo'nun performansı Örümcek'le bugün ikili parkurda maalesef başarısız oldu. Kaptanla devam ediyoruz. Tesla ailesinden Model S'i kullanacak bugün Tesla vs Chevrolet ailesi yapıyoruz ikili parkurda. Kaptan bakalım neler yapacak göreceğiz. Arabayı bir göstersin bize bir. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel araba kaptan. Örümcek abi ya. Tabii ki çok güzel. Elektrikli arabaları çok severim. Baksana mükemmel performansı var. Bakalım parkuru tamamlayabilecek miyim? Hadi bakalım göreceğiz. Şu an kaptanı izliyorsunuz. Çok dikkat etmesi lazım. Yalnız bu taklaların sonu büyük sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Sağ tarafa çok yanaştın. Tesla ne yapıyorsun Tesla? Abi sağ tarafa o kadar çok yanaştı ki ben diskalifiye olacağım diye resmen bağırdım be kaptan abi ya. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu kaptan. Ne oldu böyle? Örümcek abi ya. Şu araba çok hızlı. Elektrikli arabaları kontrol etmek gerçekten çok zor. Ve maalesef yine diskalifiye oldum bugün de. Abi tabi diskalifiye olursun ya. Biraz dikkat etmiyorsun ya. Biraz dikkat etsen parkuru zaten bitireceksin kaptan dostum. Ama olmadı arkadaşlar. Maalesef başarısızlık geldi. Bakalım sıradaki kahramanımız parkuru tamamlayabilecek mi? Sıra Süpermen'de. Süpermen arabasına binsin. Bir arabasına bir bakalım arkadaşlar. Araba çok güzel. Camaro gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım performansı nasılmış? Bir de zaten Süpermen gösterecek. Allah! Bu araba ne böyle? İnanılmaz güçlü bir araba. Bakalım parkuru tamamlayabilecek mi? En önemlisi de o zaten. Şu an devam ediyor performansa. Çok dikkat etmesi lazım. Çok zıplıyor be. Çok zıplıyor. Sanırım diskalifiye geliyor gibi gözüküyor. Tuttu. Abi dikkat et ya Süpermen. Abi dikkat et. Çok kayıyor. Araba aşırı kayıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz sürekli dönüyor ve döndüğü için de araba düz devam edemiyor resmen. Bu ne abi böyle ya? Yani gerçekten anlamadım. Çok fazla dönüyor. Bu dönüşün sonu hiç iyiye gitmeyecek. Söyleyeyim size yani. Bu dönüşün sonu %90 ihtimalle diskalifiye ile sonuçlanacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an kapı mı koptu? Bir yerler koptu. Kaput kopmuş. Bu araba nasıl bu parkuru bitirecek çok merak ediyorum. Chevrolet Camaro arkadaşlar. Çok güçlü arabalardan bir tanesi. Şu ana kadar parkurda henüz başarı maalesef göremedik arkadaşlar. Ne Tesla ailesi ne Chevrolet ailesi bugün parkuru tamamlayabildi. Yani havuzu geçin, buzlu inişi bile tamamlayamadılar. Bakın havuzu geçin ya. Havuz mavuzu geçin artık. Buzlu iniş bile bitmedi. Şu anda da Camaro o kadar zıpladı ki motor duman atıyor. Yani muhtemelen patlayacak gibi geliyor bana. Ama henüz belli değil tabii. Göreceğiz. Şu an için devam ediyor ve yola geldi. Şimdi artık aşağıda büyük bir havuz var arkadaşlar. Ne oldu? Aha, ne oldu öyle anlamadım. Araba R'ye taktı kendini, neyse. Şimdi bir uçuş. Çok gittin. Süpermen. Mükemmelsin sen ya. Ama maalesef abi ya, birazcık daha yavaş gelsen havuza düşecektin. Olmadı arkadaşlar. Maalesef olmadı. Bir diskalifiye daha geldi. Ama birazcık performanslar iyileşmeye başladı. Dikkat ettiyseniz. Bu yüzden biraz durumlar iyiye gelebilir. Bakalım sıradaki kahramanımız parkurda neler yapacak? Baldi ile devam ediyoruz. Baldi'nin arabası Tesla Model X arkadaşlar. Çok güzel arabalardan bir tanesi. Gerçekten çok güçlü bir araba Baldi. Ya tabii ki ya. Elektrikli arabaların hepsi çok güçlü. <laughs> Neyse dur bakalım şöyle arabanın içini bir göstereyim. Abi çok güzel ya, tamam, daha fazla göstermeye gerek yok Baldi. Başlayabilirsin dostum parkura. Aman ne yaptın be? Baldi iyi misin dostum? Aa, ses de vermiyor. Baldi iyi misin? Ya iyiyim ya, parkurda konsantre olacağım. Kafamı karıştırma. Hadi başlayalım, devam edelim. Allah çok hızlı gidiyor bu araba. Kesin diskalifiye gelecek. Vallahi bayağı hızlı gidiyorsun. Dikkat et. Abi çok hızlı gidiyor. Oy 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 oy, bayağı hızlı gidiyor. Allah, bu ne uçuş böyle ya. Abi böyle bir şey olamaz. Araba aşırı hızlı gidiyor ve muhtemelen diskalifiye geldi bile. Yok abi ya. Ya gerçekten niye bu kadar zorlanıyor kahramanlarımız arkadaşlar? Like'ları yardırın, yardım edin arkadaşlar. Help me diyoruz, help me. Yardım edin kahramanlara. Yine bir diskalifiye. Baldi ne oluyor Baldi? Ya takipçilerim, sizden bir isteğim var. Baldi abiniz olarak like gönderin. Videoyu beğenin, abone olun. Biz de güzel performans gösterelim. Yapamıyoruz parkurlarda, başarısız oluyoruz. Vallahi Baldi haklısın. Like'lar gelmiyor arkadaşlar. Gönderin, gönderin Baldi ve kahramanlarımıza destek olun. Siz like'ları gönderirken biz de sıradaki kahramanımızla parkura devam edelim. Batman'le devam ediyoruz. Chevrolet ailesinin çok güçlü arabalarından bir pick-up karşınızda. Silverado var. Muhteşem bir pick-up. Çok güçlü gözüküyor. İçi falan.
Muhteşem. Dışı da tabii ki. Batman başlasın. Bakalım neler yapacak. Oy, araba muhteşem. Dikkat et. Uçuş çok iyi. Hadi bakalım. Abi gidiş güzel gözüküyor. Ha, parkuru bitirme ihtimali yüksek arabalardan bir tanesi gibi hissediyorum ama derken tabii bu takla her şeyi mahvetti. Geçmiş olsun arkadaşlar. Buradan sonra dönmez bu iş. Yani buradan sonra %99 diskalifiye gelecek ve geldi. Abi ben dediysem orada olur arkadaşlar. Kolay kolay kurtulamaz kahramanlar ve maalesef gördüğünüz gibi bir diskalifiye daha geldi Batman'de. Şöyle suyun dibini boyladı arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten sıkıntılı bir günde daha karşınızdayız kahramanlarımızla beraber. Bitiremiyorlar abi yani. Bitiremiyorlar. Ne havuzu atlayabiliyorlar, ne buzlu inişi bitirebiliyorlar. Hani bari buzlu inişi bitirseler biraz daha mutlu olacağız. En azından Superman bitirdi biraz önce, gördünüz. Ama diğerleri gerçekten çok kötü. Çık bakayım şurayı bir. Yani bilmiyorum abi ya. Gerçekten diskalifiyeler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız parkurda neler yapacak? Demir Adam'la devam ediyoruz. Tesla Model Y'yi kullanacak arkadaşlar. Demir Adam ülkemizde kullanılan en çok, daha doğrusu en çok kullanılan Tesla bu. Tesla Model Y çok çok görebileceğiniz arabalardan bir tanesi. İçi dışı gayet güzel gözüküyor. Bakalım performansı Demir Adam'dan nasıl olacak arkadaşlar. Uçuş bayağı güzeldi bu arada. Hadi bakalım. Allah, zıplamalar başladıysa problem var demektir. Haberiniz olsun. Çok zıplıyorsun dostum. Demir Adam. Oy, yavaş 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 yavaş. Abi niye bu kadar zorlu bu parkurlar? Buz iniş parkuru. Efsane zorlu parkurlardan. Çok zorlu. Hadi bakalım. Abi kontrolde tutmaya çalışıyor Demir Adam arabayı farkındaysanız ama öyle kolay değil abi. Öyle kolay değil parkurda diskalifiye olmamak. İnanılmaz tehlikeli bir parkur burası. Şu an arabayı düzeltemiyor bile fark ettiyseniz ve muhtemelen diskalifiye gelecek diyecektim ki düzeltti. Güzel yani, en azından biraz toparlamaya başladı. Bari şu buzlu inişi bitir. Abi bari şu buzlu inişi bitir. Arabayı bir düzeltmesi lazım. Tekrar düzeldi. Abi en azından havuza bir atlayış gelecek gibi hissediyorum. Aşağı düşmezse düşmedi de. Gayet güzel. Hadi bakalım. Çok iyi bir fırsat şu an için Demir Adam'la Tesla Model Y'den. Güzel bir uçuş geldi. Tam havuza gelecek gibi gözüküyor. Demir Adam'ın performansı.
Abi şaka mı bu ya? Abi şuraya nasıl takıldı? Abi burada bir yere takıldı ön tarafı ya. Yapma bunu ya. Abi o kadar güzel iş çıkardın ki dostum Demir Adam. Gerçekten başarılı olmuşsun kadar sevindim gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel performanslar geliyor ama henüz başarıyı göremedi kahramanlarımız. Süpermen ileride gördüğünüz Camaro ile çok iyi çıkardı. Demir Adam Tesla Model Y ile inanılmaz iyiydi. Henüz başarıyı göremesek de bakalım sıradaki kahramanımız parkuru tamamlayabilecek mi? Thor'la devam ediyoruz. Chevrolet ailesinin son arabası karşınızda, Chevrolet Cruze arkadaşlar. Araba çok iyi. Vallahi süper duruyor. Bakalım Thor neler yapacak göreceğiz. Thor bugün konuşma abi sen ya. Sen konuşunca bitiremiyorsun. Bir konuşma bakalım. Bitirebilecek misin görelim abi. Güzel gidiyorsun. Güzel başladın diyecektim. Yine bozdun abi. Yine bozdun. Thor şımarınca abi kesin diskalifiye geliyor. Bugün bir konuşmasın dedim de yok abi yok. Yine aynısı. Bak sağ tarafa çok yanaşmaya başladı. Diskalifiye hazır olun Thorcular ve Cruise'cular, Chevrolet'ciler. Bu işin sonu diskalifiye arkadaşlar. Bu işin sonu... Oo, toparladı mı sanki? Hadi bakalım. Göreceğiz. Biraz toparlama hissettim. Şu an gayet de iyi gidiyor. Tam ortadan gidiyor hatta. Böyle giderse bir başarı sanki gelecek gibi gözüküyor. Düzeldi. Düzelemedi. Sağ tarafa gitme. Yapma bunu be. Yapma bunu dostum. Yine olmadı. Yine olmadı arkadaşlar. Ne olacak abi böyle? Ya gerçekten ne olacak böyle? Kahramanlarımızın kendine gelmesi lazım. Like'ları gönderin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup tabi bildirimleri de açarsanız kahramanlarımıza destek olmuş olursunuz. Ve çok daha iyi performanslar, başarılar geleceğini göreceksiniz zaten. O zaman devam edelim sıradaki kahramanımızda. Bakalım Recep abi neler yapacak arkadaşlar. Yani gerçekten kolay bir iş değil. Yani Recep abi son şans biliyorsun değil mi? Lan tabi lan biliyorum ha. Yine kimse bitiremiyor oğlum. Ne lan bu parkurları ya? Vallahi çok tehlikeli ha. Tesla model içi severiz. Çok güzel gözüküyor. Bakalım parkurda neler yapacağız. Hadi bakalım şöyle bir uçuş yapalım. Çok güzel. Evet. Mükemmel bir uçuş. Vallahi Recep abi çok iyi uçtun da. Hani araban o kadar zıplıyor ki. Aa, takıldı. Ve düzeldi. Düzeldi, tamam, sıkıntı yok. Bu ne abi ya? <laughs> Düz yolda giderken. Allah, Recep abi araba yanıyor. <gasps> Araba yanıyor Recep abi. Ne oluyor abi? O arabanın sönmesi lazım. Sol taraftan yanıyor. Lastik mi yanıyor acaba? Lastikse sıkıntı yok arkadaşlar. Recep abi bence artık zaten diskalifiye. Araba patladı. İn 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 in. Paraşüt aç.
Abi bu ne ya? Hayatımda böyle la paraşüt de yanıyor. Recep abi bırak paraşütü. Paraşütü bırak tekrar. Abi ne oldu? Havaya gitti. Aa, ne oluyor? <laughs> Recep abi havaya uçmaya başladı. Paraşütü bozdu, yeni bir paraşüt açtı kendine. Abi inanılır gibi değil. Paraşüt bile tutuştu. Bu nasıl performanstı böyle ya? Yine diskalifiye. Yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Son performans bile maalesef başarısız oldu. Siz şöyle manzarayı izleyin abi. Recep abi aşağı doğru inmeye devam etsin ama gerçekten yani kötü performanslar geliyor abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Like'ları gönderirseniz, daha fazla videoyu beğenirseniz, bildirimleri açıp kanala abone olursanız kahramanlarımız daha fazla başarı elde ettiğini zaten göreceksiniz arkadaşlar. Etmezse o zaman like'ları göndermeyin. Bak size o kadar söylüyorum. Recep abi de başarısız. Tüm kahramanlar gibi herkes bugün diskalifiye oldu. Umarım favori yazmışsınızdır. Hiç kimse bitiremese de her zaman yazın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.